Balıkesir'imizde şimdi teyit de aldım. Binin üzerinde maalesef çölyak hastamız var. Hayatlarını daha da kolaylaştırmak, daha çok yanlarında olmak ilkini beraber organize ettik. Bu süreçte Fırıntaş yönetiminin de büyük destekleri oldu. Derneğimizin de destekleriyle de fikirlerini alarak belli bir noktaya efendim bu olayı getirdik. Bunu daha da arttıracağız. Önemli olan bu çölyak hastalığından ihtiyacı olan glutensiz beslenmenin imkanlarının, rakamlarının yüksek olması, pahalı olması ve ulaşımda zorluklarının olması. Bunun için bir adım attık, atmaya devam edeceğiz. İnanın her şey Balıkesir'imiz için. Şimdi yakın zamanda, yakın zamanda Ramazan ayına hep beraber giriyoruz. Bununla ilgili bir basın açıklaması yapacağız. Onu da söyleyeyim. Rekor düzeyde yirmi, otuz gün boyunca yirmi ilçemizin tamamında hem iftarlarımızda hem de sahurlarımızda hemşerilerimizle birlikte olacağız. Çok yüksek sayıda büyüklerimizi, küçüklerimizi Ramazan ayında iftarında Balıkesir'in bereketiyle buluşturacağız. Ve inşallah bütün Ramazan ayını da bunun güzel bereketiyle, dualarıyla da Balıkesir'imizi daha yukarıya çıkarmak için, hep beraber çalışmak için bize de bir fırsat olacak. Burası da hayırlı olsun. Tabii yanında da satış mağazamızı da yeniledik orayı. Burayı yeni açtık. Orayı yeniledik. Bunun akabininde de yine Fırıntaş Yönetim Kurulu'nun aldığı karar doğrultusunda e, diğer mağazaların açılışına da sırayla başlanacak. Ben katılımınız için hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdiden de herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Konuşmalar için
Ee, yaklaşık sekiz yıldır çölyak hastasıyım ben de. Ee, bir Balıkesirli olarak e, yani çölyaklı bir kafenin olması bizler için çok büyük, e, inanılmaz hani bir fırsat. Ee, biz e, bunu bu durumu yaşadığımız için çok mutluyuz. Ben hatta dün ilk geldiğim zaman, ilk duyduğum zaman gözlerim doldu. Çünkü bizim dışarıda e, hani oturup bir çayın yanında yiyeceğimiz, e, yiyebileceğimiz, hemen yiyebileceğimiz bir ürünümüz yok. E, o yüzden Ahmet Başkanımıza çok teşekkür ederiz e, bizlere bu fırsatı sunduğu için. Umarım herkes böyle bir kafeye sahip olabilir.
Yani ben şehrimiz adına çok mutlu oldum. Burada yakın bir yerde oturuyorum. Bir çalışma vardı. Ne olacağını merakla bekliyordum. Açıkçası daha önce normal pastaneyken çok gelmek istemiyordum. Çünkü dokunuyor yani böyle glutenli gıdalar, hani özellikle sağlık açısından. Ya şöyle, çölyak hastası olmasak da aslında bütün bayanlar hani biliyorlar.
Bağırsaklarımıza dokunuyor belli bir yaştan sonra ya da şu an yediğimiz gıdalardan belki gençlerde bile bir sindirim problemi var, yani çok yaygın toplumda. Ee, o yüzden hani böyle ürünlere ulaşabilmek hani şehrimizde çok güzel.
Başkanımızın bu tarz projeye imza atmasını biz Körfez olarak çok memnun olduk. İnşallah ileriki e, aylar içerisinde Edremit ve Burhaniye'de de aynı e, projeyi gerçekleştirmelerini istiyoruz. Emeklerine sağlık. Çok teşekkürler.